Programımız tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi sırada ortodonti uzmanı Profesör Doktor Tancan Uysal'ın görüntüleri var. Hep birlikte izliyoruz.
Merhabalar, ben Profesör Doktor Tancan Uysal. Sizler rahat uyuyabiliyor musunuz? Ya da eşiniz rahat uyuyor mu? Horlama sesleri duyuyor musunuz acaba? Bu birazcık sıkıntılı bir durum değil mi? Bunun için birçok insanın, hatta son günlerde duyuyorum ki boşanma sebepleri olarak gösteriliyor eşin fazla horlaması. Peki bunun sebebi ne acaba? Horlamanın sebebi. Aslında o kadar çok multifaktöriyel bir sebep ki bunlar için laboratuvarlar kuruluyor. Bunlar için uyku odaları var. Bir takım hastalarımıza cihazlar yerleştiriliyor. Ya da işte bu apne neden oluşuyor ya da çeşitli başka organlarımıza zararları var mı? Hep bunlar bir araştırma konusu. Peki güzel uyumak için birazcık da böyle sağlıklı olmak gerekiyor. Nasıl sağlıklı? Biraz daha fit olmak gerekiyor. Yani biraz göbekliyseniz, obezseniz mutlaka geceleri yatarken düşünsenize, bizim bir hava yolumuz var. Burnumuzdan nefes alıp veriyoruz ve her soluk alıp verirken bu havanın buradan girip aynı şekilde çıkması gerekiyor. O hava yolunuz ne kadar darsa, daralmışsa o kadar problem yaşıyoruz. Yani yağ dokusu ne kadar fazlaysa o kadar baskı yaparak bizim nefes almamız biraz daha zorlanıyor. Peki tek bu mudur sebep? Hayır. Ne kadar yüksek yastıkta yatmaya alışırsanız bir yerden sonra başınızın öne doğru düşeceği ve havalanmayı daraltacağını görüyoruz. Ya da sırt üstü yattığınız, yatma pozisyonu çok önemlidir. Sırt üstü yattığınızda alt çenenin bir miktar geriye doğru düştüğünü ve hava yolunu biraz daha daralttığını görüyoruz. Ya da birçok insan belki eşinde uyku sırasında birazcık böyle uyku apnesi dediğimiz solunumun durduğu, sanki bir kişinin bir anda böyle bütün yaşam emarelerin ortadan kalktığı bir takım uyku apnesi problemleri vardır. Yıllardır işte cihaza bağlı uyuyanlar, CPAP apareyi dediğimiz sürekli basınçla beraber hava pompalayan aletler var. Ama o aletler sürekli bir gürültü yapıyorlar, ses yapıyorlar. Onun için öncelikle bizim problemimizin teşhisinin çok iyi konulması gerekiyor. Yani yerine göre bir uyku laboratuvarında değerlendirmeler yapılıp apne hipopne indeksi dediğim bu nefes kesikliğinin ne kadar sürelerde gerçekleştiğini görüp o şekilde müdahale etmemiz gerekiyor. Ya da alt çenemizin geride olduğu teşhisini koyarsak, yani biz yan kafa filmi çekiyoruz. Yan kafa filminde alt çenemiz eğer biraz geride konumlanıyorsa, hava yolumuz biraz daralmışsa bizim bir takım apareylerle çenemizi öne doğru getirerek havalanmayı arttırmamız gerekiyor. Hasta çenesi öne geldiği zaman çok daha rahat havalanacak, çok daha rahat nefes alacak ve ona göre uykuda uyku kalitesi artacak ve Rahat bir şekilde ertesi güne uyanacaktır. Çünkü geceyi kötü geçirirseniz yaşam kaliteniz, uyku kaliteniz ne kadar kötüyse ertesi günün kalitesi de o kadar kötü olacaktır. Konsantre olamayacaksınız, başınız ağrıyacak ve çok kötü bir gün geçireceksiniz. Onun için biz ortodontik olarak neler yapıyoruz? Geride olan alt çenede vakalarında bir miktar ağzı, çeneyi öne doğru götürecek şekilde apareyler, horlama apareyleri hazırlıyoruz. Bu horlama apareyleriyle çene daha önde konumlanıyor. Hastalarımız burundan çok rahat bir şekilde nefes almaya başlıyorlar ve uyku kalitelerinin arttığını görüyoruz. Ama mutlaka bunu tek bir faktör olarak düşünmüyor. Hastalarımızın, tekrar tekrar söylüyorum, kilo vermelerini, rahat bir şekilde nefes almayı normal rutin olarak burundan yapmalarını ve hayatlarına güzel bir şekilde bu şekilde devam etmelerini tavsiye ediyoruz. O horlama apareyleriyle beraber mandibular advancement dediğimiz alt çenenin öne doğru getirildiği durumlarda sıkıntıların birçoğunun ortadan kalktığını görüyoruz. Ama bu her vakada uygun mudur? Her vakada uygun değildir. Doğru teşhiste, doğru bir planlamayla hastalarımızda horlamayı ve uyku kalitesini daha da arttırmamız mümkün. Tabii uykuda en önemli faktörlerden birisi de dişlerimizin güzel kapanması ve bir denge içinde olması. Eğer ki gece rahat uyuyamıyorsak, bir takım sıkıntılarımız varsa, dişlerimizi sıkıyorsak, dişlerimizin güzel kapanmamasından kaynaklanıyor. Dolayısıyla öncelikle bu dişlerin güzel bir şekilde sıralanması ve ondan sonra çenelerimizin kapanışının düzelmesi gerekiyor. Böyle bir probleminiz varsa, yoğun bir şekilde diş sıkıyorsanız ve gıcırdatıyorsanız ve bir takım eklem problemleri yaşıyorsanız o problemleri çözecek şekilde eklem splint dediğimiz aygıtları güzel bir şekilde kullanarak bu sıkıntılarımızı biraz daha hafifletebiliriz. Sağlıklı günler, güzel uykular diliyorum.
8'de Sağlık'ta programımız kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi sırada plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanı operatör doktor Cahit Vural'ın görüntüleri var. Hep birlikte izliyoruz.